Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Doğa diziden ayrılıyor mu? Nursema ve Firaz evliliği mahkeme salonlarına mı taşınacak? Videomuza geçmeden önce Doğa ölmesin diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Türk televizyon tarihine en çok trafik kazası yaşanan dizi olarak geçecek olan Kızılcık Şerbeti'nde bu sefer Doğa elin bir kaza sonucu herkesi üzüntüye boğdu. Doğa ve kızı Cemre takla atan araçtan sağ çıkmayı başararak hastaneye kaldırıldılar. Biz ikisinin de ölmeyeceklerini düşünüyoruz. Fakat tekrar kendilerine gelmeleri oldukça zaman alacaktır. Özellikle minik Cemre'nin durum uzun bir süre kritik seviyede devam edebilir. Ayrıca bu acı kaza sezon başından beri birbirlerini yiyen Doğa ve Fatih'in birbirlerinin önemini anlamasının da önünü açabilir. Dileriz bu kötü kaza güzel bir gelişmeye sebep olur ve sevdiğimiz ikiliyi kavga ederken değil de birbirlerine tekrar aşkla bakarken görmeye başlarız. Önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi Kıvılcım Ömer'den şüphelerini bir kenara bırakmasını, kendisi suçlu olsa bile bu sırrı ölene dek saklamasını istedi. Kıvılcım'ın bu sezon yaşadığı negatif değişimle aksini söylemesini de beklemiyorduk. Ayrıca Sönmez anneye karşı tavrıyla da çok fazla tepki toplamayı başardı. Kıvılcım bu hallerine devam ederken Ömer'i kendisinden uzaklaştırmayı sonunda başaracaktır. Bu sezon itibariyle de koca dizide aklı başında üç isim kaldı. Ömer, Asude ve Sönmez anne. Dileriz senaristler bir hata yaparak onların da şirazesini kaydırmazlar. Eğer onlar için de akıl almayacak senaryolar yazmaya başlarlarsa dizinin reytingleri bu durumdan oldukça olumsuz etkilenecektir diye düşünüyoruz. Işıl'ın da suyu artık ısındı. Bir yandan Mustafa, bir yandan da Asil tarafından köşeye sıkıştırılan Işıl'ın foyasının ortaya çıkması ve hapsi boylaması an meselesi. Asil'in onu kullanacağını, onun üzerinden Apo'yu manipüle ederek şirketteki ağırlığını arttırmayı planladığını söylemiştik. Dileriz Mustafa Asil'e bu fırsatı vermeden Işıl'ı hapse göndermeyi başarır, yoksa senaryo iyice içinden çıkılmaz bir hal alacak ve Işıl konusunun uzaması seyircinin de tepkisine sebep olacak. Demet'in Firaz'ın peşini bırakmamasıyla Nursema ve Firaz evliliğini çok zor bir kırılma noktası bekliyor. Asil'in aklına uyan ve Demet'i öfkelendirerek işlerin iyice sarpa sarmasına sebep olan Firaz için tek çıkış yolu var. O da Nursema'yı karşısına alması ve onu aldattığını itiraf etmesi. Merhum annesi Pembe'nin kaderini yaşayan Nursema'nın hatayı biraz da kendisinde arayacağını ve Firaz'ı affedeceğini düşünüyoruz. Fakat son dönemde tavırları değişmeye başlamışken bu gerçek onu derinden sarsacak ve toparlanmaya başlayan evlilikleri tekrar derin bir mutsuzluğa gömülecek diyerek Kızılcık Şerbeti analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.